Ders programların efendisi din kültürü. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni eğitim ders çizelgesi yabancı dilleri kaldırırken din derslerini artırma kararıyla gündemde. Haftada on altı saat ya da ayda on altı saat olabilir. E, din derslerinde e, bir artış var.
Aydadır büyük olasılıkla.
Seçmeli derslerde e, önemli bazı dersler azalıyor. Yerlerine din dersi geliyor.
Şöyle değil mi? Ben doğru anlıyorum. Şimdi seçmeli ders koyuyorlar. Diyelim ki yirmi tane ders koyuyorlar seçmeli. İçinde matematik de var. Uydurarak söylüyorum.
Aha,
İşte geometri var. İçinde e, kimya, e, ne bileyim felsefe var ama içinde işte peygamberimizin hayatı, siyer.
hayatı da vardı eskiden, evet.
Ha, işte e, siyer diye bir ders. Şimdi böyle işte yarı yarıya gibi bir denge kuruyorlar. Sonra da diyor ki hocalar bunlara gidip ya da öğrenmiş çocuklar artık. Ya diyor şimdi matematik alsam zorlayacağım kendimi ya da işte felsefe alsam ya da neyse onun adı onu alsam zorlanacağım. Ve öğretmen de öğretmen. Ama siyer alsam herif on veriyor diyor. Benim puanım yükselecek ve derse de girmeme gerek. Çoğunda böyle diyorlarmış biliyor musun?
Onu bilmiyordum.
Mesela peygamberimizin hayatını al zaten on vereceğiz derse girmesen de olur. İstatistiği şişirmek.
Anladım.
Ha, böyle bir rezillik.
Tercih ediliyor. Çocuklar diyor ki bu dersi alalım diyor.
Evet. Ha, aynen. Ama alma sebebi şu, aslında eğitimdeki bir ahlaksızlık, bir liyakatsızlık örneği olarak kalıyor. Şimdi bunun için okullar var. İsteyen zaten gerek özel, gerek tarikatlara bağlı, gerek her neyse o okullarda bunların hepsini öğrenebilir. Sen Milli Eğitim Bakanlığı'sın. Tevhid-i Tedrisat Kanunu var. Sen bu ülkeye vida sıkacak elemandan, yani e, otomotiv sektöründe çalışacak uzmana, iyi eğitim verecek akademisyene, kimyagere, ona buna neyse, insanlar yetiştirmekle yükümlüsün.
Evet.
Zevzeklik yapmakla yükümlü değilsin. Sen bu ülkede bugün geldiğimiz noktada ara elemanı bulunamıyorsa, ara elemanlar bulunamadığı yüzünden üretimde sıkıntı yaşanıyorsa ve katma değerli üretim yapamıyorsak bu Milli Eğitim Bakanlığı yüzünden.
Evet.
Okuma yazması olmayan, Türk, Türkçeyi, grameri bilmeyen insanlar yetiştiriyorsan ve üniversiteden mezun olduklarında bile böylelerse bunlar yine Milli Eğitim Bakanlığı ve YÖK yüzünden. Aynı şekilde Marmara Denizi nerede diye sorduğunda Ankara diye cevap verebiliyorsa bir geri zekalı yine o Milli Eğitim Bakanlığı yüzünden.
E şimdi bizim siyeri mi tartışmamız lazım? Coğrafyayı, tarihi, matematiği vesaire mi tartışmamız lazım? Niye meslek liselerinin olmadığını tartışmamız lazım? Neden insanların becerisiz, kültürsüz, zekası gerilemiş olduğunu tartışıyorsak bugün bunun sebebi baştan aşağı bak Diyanet'ten daha beter bir kurumdan bahsediyorum. Milli Eğitim Bakanlığı. Türkiye'ye yapılacak en büyük kötülüğü, Türk gençliğine yapılacak en büyük kötülüğü, bu cumhuriyete yapılacak en büyük kötülüğü bugün Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor. Ve maalesef ve maalesef öğretmenlerimiz de biraz önce saydığım şekilde beceriksiz, kültürsüz, ahlakı düşük olmaya başlıyor. Bu insanlardan bu dersleri alanlar da doğal olarak böyle bu, bu çok te, bak en büyük hani şeriat meriyat deniyor ya tehlike değil kardeşim. Bak tehlike bu. Tehlike gerçekten bu. Bugün motor yeteneklerini kaybetmiş çocuklardan bahsediyor. Çocuk gazoz kapağını açamıyor ya. Açacak kullanarak gazoz kapağını açamıyor. Bu çocuktan ne olur? Kasları gelişmemiş, el hareketleri gelişmemiş, motor güçleri gelişmemiş. Çünkü ailede de aile de ilgilenmiyor.
Ya
Aile de her dediğini yapıyor. Şunu baba aç kapağı. Ya aç işte aç. Yani hani iyilik yapmıyorsun ki çocuğa. Bunu okulda öğretecek bir insan da yok artık.
evet.
Bu, bu düzeye gelmişiz.
Ya maalesef e, şimdi e, biz şanslı bir nesildik. Ço- Sokak sokakta büyüdük biz.
Evet.
E, her türlü oyunu sokakta düşe kalka her türlü işte motor becerileri, denge vesaire. Ama çocuklar bir apartmanda, sokağa çıkan yok. Ailelerin e, dediğin gibi e, her şeyine müdahale etme, her şeyini kolaylaştırma gibi bir şey var. E, okullarda öğretilen, e, milli eğitimin müfredatında sıkıştırılan hani öğretmen çevremde insanlar var. E, insanlar e, düşünmesin, biat etsin. İstenilen bu ve o, o e, doğrultuda zaten e, çok yol kat ettiler sağ olsunlar.
Ama ülke batacak.
<laughs> Bayağı ilerledi yani.
İşte böyle ülke batıyor yani. İşte ülke böyle batıyor.
Bayağı ilerledi. E, umarım e, yeni nesil diyelim Z kuşağı bunların üstesinden gelir.
Bir kayıp nesil var. Bundan sonrasını kaybetmemek gerekiyor benim anladığım kadarıyla.
Evet,
Görünen o. Yine karamsar oldu.
evet maalesef.
Geçelim bunu da geçelim.
Bunu da geçelim. Geçiyoruz.